Bu süreçte, bu sıralar e, genel anlamda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener daha çok dillendiriyor ve daha çok emeklilerin sorunlarına eğiliyor ve gündeme getiriyor. Muhalefetin gündeme getirmesi çok önemli çünkü e, siyasi iktidar üzerinde, yani AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzerinde ulaşacak bir kamuoyu baskısı ve muhalefetin baskısı e, harekete geçirecektir mutlaka Cumhurbaşkanı'nı. Bunu hepimiz biliyoruz. Daha önce de gördük. Bu anlamda Meral Akşener'in e, gündeme getirdiğini görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve diğer e, muhalefet partilerinden de aynı hamleleri bekliyoruz. Şimdi Meral Akşener yine grup toplantısında değindi emeklilere. Ne şekilde değindi, neler söyledi bir izleyelim isterseniz.
Aziz milletim, iki bin yirmi bir yılından beri memleketimizin dört bir yanına yaptığımız ziyaretlerde karşımıza çıkan, üç yıldır da ısrarla getirdiğimiz acı bir gerçek var. Şayet asgari ücret adı üstünde asgari ücretse o zaman nasıl oluyor da asgari ücretin altında emekli maaşı olabiliyor? Tam üç yıldır iktidara bu soruyu soruyoruz. Tam üç yıldır bu garabete bir an önce son verilmesini istiyoruz. Tam üç yıldır emekli maaşlarını asgari ücretle eşitleyin çağrısını yapıyoruz. Ama bu üç yılın sonunda bırakın iktidar tarafından bir adım atılmasını, emeklilerimiz için her geçen gün daha da kötüleşen bir tabloyla karşı karşıyayız. on yıl önce asgari ücret sekiz yüz elli lirayken en düşük emekli maaşı bin elli liraydı. Bugün ise asgari ücret on yedi bin liraya çıktı ama en düşük emekli maaşı on bin lirada kaldı. Daha on yıl önce asgari ücretin yüzde yirmi dört üzerinde maaş alan emeklilerimiz bugün asgari ücretlinin neredeyse yarısı kadar maaş alıyor. Memlekette açlık sınırı on dört bin dört yüz otuz bir lirayı bulmuş. Yoksulluk sınırı kırk yedi bin dokuz lira olmuş. İktidar ise en düşük emekli maaşını on bin lira yapmakla övünüyor. Gerçekten ibretlik. Geçtiğimiz hafta Sayın Erdoğan ne demişti? iki bin yirmi dört yılı emeklilerin yılı olacak. Belli ki kendisi artık milletten tamamen koptuğu için herkesin çevresindekiler gibi sefa sürdüğünü zannediyor. Ama gerçekler hiç de öyle olmadığı için ben de şimdi buradan kendisini acilen hamaseti bırakıp gerçekliğe dönerek emeklinin gündemine odaklanmaya davet ediyorum. Sayın Erdoğan, emeklilerimizin üzerindeki ağır yükü derhal kaldırın. En düşük emekli maaşını bir an önce asgari ücret seviyesine çıkartın. En düşük emekli maaşında yapılan artışlardan tüm emeklilerimizin faydalanmasını sağlayın.
Kök maaş işinden derhal vazgeçin. Yüksek ücret üzerinden ve yüksek günle prim ödeyenleri daha fazla cezalandırmayın. Şunu unutmayın ki emeklilerimiz sadece kendi hayatlarından değil, evlatlarının hayatlarından da sorumlu. Çocuk okutuyorlar. Oğullarını, kızlarını evlendiriyorlar. Torunlarının geleceğine destek olmaya çalışıyorlar. Sırtlarındaki yük ortada. Emeklilerimizi açlık sınırına bile denk gelmeyen maaşlar ile yoksulluğa ve çaresizliğe mahkum edemezsiniz. Yandaşınız üç kuruş zarar etti diye dünyaları yerinden oynatırken milletimizi geçim sıkıntısıyla, borçlarla bir başına bırakamazsınız. Eşinizi, dostunuzu, akrabanızı ihya ederken bu memleket için çalışan, çabalayan, ter dökenleri daha fazla görmezden gelemezsiniz. Çünkü devlet yönetmek gerçekleri görmeyi gerektirir. Nitekim tarih kendisini saraya kapatanların sebep olduğu nice felaketlerle doludur. Vatandaşınızı duymuyorsanız oralarda oturmanızın da bir anlamı yoktur. Vatandaşınızı umursamıyorsanız o makamlarda tek bir dakika geçirmeye bile hakkınız yoktur. Vatandaşınızın kanayan yarasını saramıyorsanız bu milletin de sizi daha fazla iktidarda tutmasına lüzum yoktur. Bu kadar basit.
Evet, Meral Akşener aslında çok doğru bir şekilde e, konuya değindi. Bu çok önemliydi. E, en düşük emekli maaşı asgari ücret olsun dedi ama asgari ücret olsun demekle de kalmadı. Burada en önemli nokta en düşük emekli maaşı asgari ücret olsun ama diğer bütün emeklilere de aynı oranda zam yapılsın. Fazla prim ödeyenler cezalandırılmasın. Tamamıyla olması gereken bu aslında. Ee, çok doğru bir şekilde ifade etti ve dediğimiz gibi e, muhalefetin bunları gündemde tutması son derece önemli. Şimdi e, bir videomuz daha var. Buyurun Bülent Bey.
Şimdi e, şunu da aktarmak istiyorum. E, izleyicilerimize sormak istiyorum. Şimdi biz siyaseti emekliler olarak takip etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü e, emeklilerin alacakları zam oranları siyasette karar verilecek. Yani iktidar karar verecek ve muhalefetin de iktidara yaptığı baskılarla, halkın sesini duymasıyla gerçekleştireceği konuşmalar, tepkiler veya eylemlerle e, iktidarın karar vermesi sağlanacak. Yani burada muhalefet çok önem kazanıyor. Şimdi tabii onların, muhalefetin aralarındaki dağılma, aslında bu dağılmayı biraz böyle biz alışmıştık birkaç senedir ittifaklara ama eski haline döndü aslında Türkiye.
Ama seçim sistemi onu getirdiği için ittifaklar, evet.
Evet, eski haline döndü Türkiye. Dolayısıyla her parti kendi adayıyla giriyor. Artık bunu görüyoruz. Veya hani AK Parti ve M H P'nin dışında tabii bu. Yani onlar birlikte Cumhur İttifakı olarak hareket ediyorlar yine.
Velhasıl kelam size sormak istiyorum. Emekliler bu oluşan muhalefette de ne umuyorlar? Mesela İYİ Parti'nin ve Sayın Meral Akşener'in emeklilere yönelik bu yaptığı, ki şimdi bir video hazırlamışlar, onu da ekrana vereceğiz. Biz kim halkın ekonomik sorununa yönelik hamleler yapıyorsa, eylemler gerçekleştirip gündeminde yer veriyorsa E T V Türkiye olarak onlara yer veriyoruz.
Evet.
Fakat sizin nezdinizde bu nasıl yansıyor?
Elbette.
Mesela Meral Hanım'ın bu konuşmasını nasıl buluyorsunuz? Ee, ki şunu görüyoruz. Şu anda Türkiye'nin gündemi değiştirilmeye çalışılıyor. Bakın bugünkü gündemimiz aslında altı Şubat depreminin e, yıl dönümü ve e, depremzedelerin sabah e, daha çok yansıyan tepkileri, işte Sağlık Bakanı ve orada yine C H P'li belediye başkanına olan tepkilerini e, çok fazla duyduk. E, tam bu tepkiler böyle yoğunlaşırken bir anda Çağlayan'daki terör saldırısı ortaya çıktı. Belli ki birileri Türkiye'nin gündemini değiştirmeye çalışıyor. Yani ben şöyle yorumluyorum. iki üç tane zibidinin, yani terör deyip onları da böyle çoğaltmak istemiyorum. İsimlerini zikrederek yaşatmak istemiyorum. iki üç tane zibidinin e, bize böyle sisteme yönelik bir hamle vesaire yapabilecek gücü yok. Türkiye Cumhuriyeti'ni zedeleyebilecek en ufak bir hamlesi olamaz zaten.
Evet.
Dolayısıyla bu iki üç tane zibidinin verdiği gündem bizim emekliler için verdiğimiz gündemi bile örtmeye yeterli olmayacak.
Elbette.
Yani biz emeklilerin sokakta her an, her saniye, şu dakikalarda, çünkü birazdan yemek saati gelecek ve yemek hazırlığı yapılacak. Ne yiyeceğiz, neyi neye göre koyacağız, mutfakta ne pişireceğiz sorunlarını düşünen, işte çocukları evden gelecek anne babaların çocuklarına hazırlayacakları durum, yemekler, onun dışında onlara yapacakları sosyal faaliyetler ki artık bu imkansız hale geldi. Yani bizim gündemimiz bu. Şu dakikalarda an ve an halkın gerçek gündemi ekonomidir. Ve biz bu gündemi değiştirmeye çalışanlarla mücadele edip inadına kendi gündemimizi burada yansıtmaya devam edeceğiz.
Kendimiz oluşturacağız. Kesinlikle.
Ama seyircilerimizin de fikirlerini duymak, yani bu işte İYİ Parti'nin bir üçüncü yol arayışı, yani işte AK Parti, M H P iktidarına, Cumhur İttifakı'na karşı C H P'nin oluşturduğu bir blok. Çünkü belediyeler C H P'lere ait İstanbul'da, Ankara'da ve birçok büyük şehirde. Dolayısıyla e, biz de böyle bir seçenek sunduk. Hiçbirine mecbur değilsiniz diyen e, ve bizi de değerlendirin deyip sizin sorunlarınızı duyuyoruz'a işaret eden hamlelerini, konuşmalarını görüyoruz.
Evet.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ediyorum açıkçası. İYİ Parti'nin e, bu hamlelerine e, nasıl bakıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Ama önemli olan bizim işte asgari ücretle ilgili yine İYİ Parti bir video daha yayınladı. Onu da istersen verelim ve yorumlarınızla e, birazdan da çok önemli bilgiler vereceğim.
Evet. E,
İzlemeye devam edin. Bunları değerlendirdikten sonra asıl konumuz olan emekliye yapılması gereken intibak. Yani aylık bağlanma oranları ve seyyanen zamın toplamında bir düzenleme. Buna da intibak diyoruz ilk etapta ve bu intibakın yolu nasıl görünüyor? İktidarda buna yönelik ne tarz bir çalışma var? Ve de ikramiyeler. Bakın ikramiyelere yönelik bir çalışma yapılıyor iktidarda. Nasıl bir çalışma yapıldığını birazdan size aktaracağım. Önce bu videomuzu bir izleyelim. Yani İYİ Parti'nin hazırladığı video.
evet, bu arada mesaj ve yorumlar da gelmeye başladı. Meral Hanım'ın konuya vakıf olduğunu görüyoruz e, buradan, hani yaptığı açıklamadan diyen arkadaşlarımız var. E, şimdi şunu da söyleyeyim, birazdan bak, bakın konuşacağız. E, AK Parti'nin belediye başkan adayları sahaya çıkmaya başladılar. Kahvehanelerde, çarşılarda dolaşıyorlar ve emeklinin tepkisiyle karşılaşıyorlar. Karşılaşmaya başlamışlar, baş, başlamışlar ve e, bunu zaten hani öngörüyorduk, konuşmuştuk. Belediye başkanları e, hatta bunu e, yönetime de bildirmişlerdi. Yani sahaya çıkacağız ama emeklilerin tepkisi çok büyük diye. İşte o tepkilerle de karşılaşmaya başladılar. Konuşacağız. Şimdi şu videoyu bir izleyelim.
Şu anda asgari ücret. Kaç para asgari ücret? Bu kardeşimizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay kaç para? Simit kaç para? Ne yapar? Üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. Ne yapar? Bir öğünde. Günde üç öğün. Ne yapar? Ay otuz gün. Ne yapar? Asgari ücret. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomik durum bu.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, o zamanlar e, işte başbakan olmak için sanırım, e, değil mi? Evet, öyleydi. E, yapmış olduğu çay simit hesabını bugün İYİ Parti bugüne uyarlamış. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, sorularıyla gündeme getirmiş ve e, gördüğünüz gibi ortaya çıkan hesapta son derece net. E, bugün artık emekli bir çay ve simidi bir ay boyunca, bir ay boyunca e, günde üç öğün sadece çay ve simitle bile beslenemeyecek, bunu alamayacak, bunu karşılayamayacak duruma gelmiş yirmi iki yıllık yönetimin sonunda. İYİ Parti ve Sayın Meral Akşener de bunu bu şekilde vurgulamış.